Şimdi bu rüzgar kendi kendine yürümüştür. Sinan'a Platonik karşı olmuştur yani. Ondan sonra bizimki de ona iyi davranınca oldu falan zannetmiştir bu. Yani ben üzüldüm. Rüzgar da olsa kadın yani sonuçta. Yazık kendi kendine gelin güven olmuş ya. Yazık. Uyuz'a da getirmemiş yani. Aferin. Öyle. Ben Cimri adam sevmem zaten. İyi o ne öyle. kızlar ben çok geç kaldım. Aa. nereye ya? Daha yeni geldin. Aa evet nereye? Beş dakikalığına uğramıştım zaten yapmam gereken bir sürü iş var benim daha ben koltuk takımlarına falan bakacağım bir de banyo için böyle küçük küçük sabunlar görmüşüm hep onları almam lazım onları. Ee, Başak bir dakika bir dakika siz ev mi tuttunuz? Ay nasıl yani ya kızım bir önce biraz bir dolansaydın baksaydın değil mi yani böyle hani panikli böyle acele falan Ev mev tutmaya şey yapmasaydın baksaydın biraz. Sakin olun kızlar tutmadım. E yok ya siz tutun ya problem değil de şey ben e, mobilyalar için o işte küçük küçük sabunlar falan diyorsa şey yaparız ya beraber bakarız hatta birlikte siz Bülent'le evlendikten sonra bakarsınız rahat olun ya acele etmeyin ya aceleye gelmesin güzel olsun. Acele seyredin daha sonradan şey yaparız değil mi? Geniş geniş. Allah Allah yani gidip koltuğa bakıp da almayınca ne yapıyoruz koltuk rencide mi oluyor gururunu mu kırmış oluyoruz koltuğun saçmalamayın yani bir tane tasarımcı var kızlar çok beğendim gidip bakacağım olur mu olmaz mı durumumuza göre ayarlayacağım ben onları ya her şeyi bir ara sıkıştırmak istemiyorum ben. Bence de doğru yani. Ya halbuki hiç oyun değildir değil mi? Ay senin de böyle ince laf sokmak hiç oyun değildir ama. Ay ayağınıza kadar didişme fırsatı gelmiş. Bravo hiç durmayın devam. Ben dinliyorum çok güzel. Ama şunun hmm. tatlılığına bakar mısın? Buna bir tatlılık gelmemiş mi ya? Bakar mısın? Tamam kız. Ben senin tüm gıcıklık puanlarını senin bonus veriyorum ona. Evet. Gel buraya ya. Hep sen böyle mutlu ol ya. İnşallah. Bir şey diyeceğim. Ben şimdi gitmeden bizim çıkayım da o cadıyı biraz müncileyim. Çünkü yani o bizim ilk göz ağrımız. Sonuçta şimdi benim bebeğim olduğunda o böyle... ...benim babacığım da mantılı psikolojisine girmesin. istemiyorum. Ay sen de bir dakikada evlendin. 30 saniyede evi tuttun. On saniyede döşedin. Yedi buçuk saniyede çocuk yaptın. Bravo. Vay kız bu deha. Biz bunu bir doktora götürelim. Bak ortaya çıksın yani. Vallahi teklemeden ikişer ikişer hepsini böldüm. Seviyorum sizi. Biz de seni seviyoruz. Biz de seni seviyoruz. Nasıl da ya Simay, Ay biz hata mı yaptık? Ay ne bileyim bilmiyorum ki ya. Söylesem miydik acaba? Ama baksana nasıl da mutlu nasıl da yüzü gülüyor. Ben hiç böyle görmedim başa ya. Ne yapacağız? Of. Oh. Aa, hiç teyze küsülmemiş. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok Teyze teyze gibi biri değil ama annem ve babamın arasına girdi. Aa, güzelim yok öyle bir şey. Hı, hmm, hiçbir şey bildiğin yok. Aa, ama ben senin annenle babanı çok seviyorum. Onları üzmek ister miyim hiç? Ha? O zaman neden hala o yüzüğü takıyorsun? Bunu mu? Ay bana bunu Bülent abim verdi. Biz evleneceğiz. Üstelik ben sana böyle düğünümde prenses kostümü alacağım. Tabi tabii. O yüzü ben senden önce gördüm. Çünkü onu babam annem için aldı. Ay yerim ben seni sen karıştırıyorsun. Bak şimdi Bülent abi bana evlenme teklif etti. O yüzden verdi bu yüzüğü. İstiyorsan gel annene soralım. İstemez biliyorum olduğunu. Duydum. Babam annem meyvesini bırakacağım diye senin bardağını bırakmış yüzüğü. Sen de hemen atlamışsın. Bülent evlenme teklifi etti. Diye. Sana kadar sevirim ki hiç kimse sana bir şey diyememiş. Bülent abi de seninle zor evleniyor. Ay bizimki delirdi yine herhalde. O nasıl kapı çarpmak ya? Hayır bir çıkıyorum bile demedi yani. Bana bak ben şimdi sana söylüyorum. Bu şimdiden böyleyse evlenince kim bilir ne olur yani. Yalnız hatırlatırım. Sen evlendiğinde biz böyle triplere girmemiştik. Allah Allah. Acaba ben sizi bir saniye bile yalnız bırakmadığım için olabilir mi canım? Bak altına çiziyorum. Yani koltukma bakıyor, eşyan bakıyor. Evi artık yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Ya bir şey söyleyeceğim. Fena mı oldu? Kız kıza kutlama yapmış oluruz işte. Hı, hmm, kutlama diyorsun. Hatta ya da değil mi? Hani sen, ben, Başak. Aa bak, ne tesadüf Sinan da orada bak tesadüf. Simay, kötüsü. Ne? ne güzel olmuştu. işte. Restoranı süsleriz böyle sizin partide ne yaptığımız o. gibi çok güzel olmuştu. İşte. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.